Mis gibi kokusu, harika dokusu, enfes yapısı ve gül gibi rengiyle reyhan şerbetimiz içimizi ferahlatmak için servise hazır. Afiyet olsun. Reyhan şerbeti için malzemeler: 1 bağ reyhan, 1 çay bardağı şeker, birkaç limon dilimi, 1 tarçın, biraz karanfil, limon tuzu, hibisküs ve kaynar su. Reyhanları sürahimize alalım. Saplarıyla birlikte üzerine diğer malzemelerden koyalım. Hepsini sürahide birleştirip üzerine kaynar suyumuzu dökelim. Bu ölçüler 1 litre reyhan şerbeti içindir. 20 dakika bekletelim. 20 dakika sürenin sonunda süzüp ılıdıktan sonra buzdolabına kaldırıp soğuk servis edelim. Şeker iyice eridi. 20 dakikada bekledik. Şimdi servis yapacağımız kabımıza süzebiliriz.